Merhabalar. Bugün sizlere C Sharp kullanarak yazmış olduğum basit kiriş hesap programından bahsetmek istiyorum. Çalışmakta olduğum bir projede üzerinden forkliftlerin geçmesi için betonarme bir döşeme yapmasına ihtiyaç duyulduğunda gereken betonarme yapının kalınlığı ve donatıları ile ilgili az çok bilgi sahibi olmak için elle bir takım hesaplamalar yapmıştım. Daha sonra bunu C Sharp ile de programlayarak sürekliliğini sağlayabileceğini düşündüm. E, açıklamada paylaştığım bağlantıya tıklayarak hem kaynak kodlarına hem de programın kendisine ulaşabilirsiniz. E, şimdi tabii e, bu programla ilgili önemli bir takım detaylar var üzerinde durmak istediğim. Şimdi bu program betonarme en temel ve en yalın prensipleri kullanarak geometrik değerlere beton ve inşaat demirinin sınıfına göre basit kiriş analizi yapmaktadır. E, programın yazılmasındaki amaç e, programlama becerilerini geliştirmek, basit köprü ve basit betonarme kapak gibi gereksinimler için genel tasarım hakkında az çok bilgi sahibi olmaktır. Yani burada da söylemek istediğim e, ihtiyaç duyulan betonarme elementin yaklaşık kalınlığı ne olabilir? E, ne tip bir boynu donatı ihtiyaç var? Donatı çapı ne mertebelerde çıkıyor? E, bununla alakalı kesin program size yaklaşık bir e, bilgi veriyor. Fikir sahibi olmanızı sağlıyor. E, programın kaynak kodları da aşağıdaki paylaş, bağlantıda paylaşılmış olup e, geliştirmeye açıktır. E, ancak şu anki paylaşılan haliyle hassas mühendislik uygulamalar için gerekli yeterli analiz ve kontrolleri yapamamaktadır. E, program sadece e, yayılı yük ve hayali noktasal yükü baz alarak statik analiz yapmaktadır. Deprem, rüzgar ve benzeri yükleri kullanarak analiz yapmamaktadır. E, şimdi programın kendisini ve kaynak kodlarını indirmek için e, bağlantısını verdiğim internet sayfasındaki yazının en alt sayfasındaki linkleri kullanabilirsiniz. Kaynak kodlarını şu bağlantıyı kullanarak, programı ise bir üstteki bağlantıyı kullanarak indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman e, şu şekilde iki tane sıkıştırılmış dosyayla karşılaşacaksınız. Sonunda V bir sıfır yazan olan e, geliştirici arkadaşlar için programı benden sonra bir üst mertebeye çıkartmak için e, kendi yorumlarınızı e, katmak için kullanabilirsiniz. Bunu burada ayıkla dediğimizde ben çıkan kodlardan biraz bahsetmek istiyorum hızlıca. Bunu e, Microsoft Visual Studio ile açabilirsiniz. Ve tasarımla ilgili ya da Kodlarla ilgili sayfalara bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bunlara ayrıntısına girmeyeceğim. Zaten ee, dediğim gibi geliştirmek isteyen arkadaşlar üzerinde bir miktar durduğunda rahatlıkla anlayacaktır. Şimdi gelelim programın kendisine. E, programı kullanabilmek için sadece basit kiriş yazan dosyayı ayıklamanız yeterli. Programı açtığımızda şöyle bir arayüzle karşılaşıyoruz. Ee, burası kirişle ilgili detaylara girmemiz gereken sayfa. Örneğin kiriş uzunluğunu altı metre, kiriş genişliğini otuz santim, kiriş kalınlığı altmış santim ve kirişin ortasında da bir beş tonluk hayali yük tanımlayalım. Bu değerleri girdikten sonra kirişi tanımla diyoruz. Kirişi tanımla dediğimiz zaman bize e, kiriş tasarımdaki en önemli e, değer olan moment grafiğini çıkartıyor. Aslında tabii ki en önemli değil. Bazen e, kesme ve normal diyagramlar da önemli olabilir. Fakat bu basit kiriş ve yaklaşık bir e, analiz olduğu için ben moment diyagramını kullanıyorum sadece. E, şu gördüğümüz mavi e, grafik yayılı yük grafiği, kırmızı olan noktasal yük, yeşil olan ise ikisinin süperpoze edilmiş yani final moment e, grafiğimiz oluyor. Bizim maksimum momentimiz doksan beş virgül yirmi beş kilonewton bölü metre olarak hesaplandı. Şimdi üst sekmeden eğilme donatısı hesabına geçtiğimiz zaman e, hesaplanan, e, ölçülen maksimum momenti bir buçukla çarpıyor. Aslında e, daha sonra kirişi tanımla dediğimiz zaman kirişin yaklaşık geometrisini çiziyor ve e, basınç bloğu derinliği ile donatı alanı arasında iterasyon yapıyor. Bu iterasyon neticesinde hesap donatısının minimum altı yüz yirmi yedi milimetre kare olduğunu hesaplıyor. Buradan yola çıkarak siz örneğin sekiz adet fi on ya da altı adet fi on iki ya da beş adet fi on dört alt boyuna donatı kullanarak bu kirişi modelleyebileceğiniz bilgisini size veriyor. Ama demek istediğim gibi bu çok e, yalın, betonarmenin en yalın, en temel prensiplerini kullanarak analiz yapıyor. E, aslında denge donatı kontrolleri gibi bir takım diğer kontrolleri de yaparak e, programı daha geliştirmek istemiştim. Ancak vakit bulamadım. İsteyen arkadaşlar buralara farklı kontrolleri, kesme kontrolünü, e, etriye hesabını da ekleyebilir. Yine ileride vakit bulabilirsem e, ben de yapmayı düşünüyorum ama şu anki haliyle e, iyi kötü bir fikir verdiğini düşünüyorum. E, umarım sizler için de faydalı olur.